Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kutay Premates'e tekrardan hoş geldiniz. Sonunda artık mutlu oldum. Bu şu gördüğünüz ekran var ya, normalde ben bunu OBS'de alamıyordum. Sonunda ayarlamışlar, ne yaptılar bilmiyorum. Sonunda geliyor artık. Yani yeni istemcide artık şu görüntüyü vererek sizlere videolar çekebileceğim. Çok mutluyum. Şimdi videonun amacı nedir? Video başlığından da belli olduğu gibi şu zımbırtıdan iki tanecik aldım. Günde bir tane mi alınıyor bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Sadece arda arda alınmaz diye düşündüm. Ben de iki günde bir tane aldım. Hani hiçbir fikrim yok o yüzden. Hani tam ona bir şey diyemeyeceğim. Şimdi MSI kapsülünü ne yapacağız? Açıyoruz. Böyle bize şeyler sunuyor. Şu an göstermiyor da bayağı şeyler var içinde. Açalım bakalım içinden neler çıkacak bir görmüş olalım. Evet, ilki geliyor. Umarım güzel bir şey çıkar. Şimdi onu söyleyecektim. Samsung White geldi mesela. İşte Fnatic'tir, Samsung'tur, SKT'dir, bu tarz hani şampiyon olmuş takımların kostümlerini içeren bir kutu. Yani kapsül o şekilde. Hani kısaca bunlardan açıyoruz. Ganimetlere ekle dedik. Samsung White Singed geldi. Aynısı Caitlyn. Yani bu tarz şeylerden mesela Samsung White'dan çıktı. Samsung White'dan gene mi geliyor acaba? Bunu göreceğiz. Hani en azından ikinci kapsülden de denemiş oluruz. Ne tarz bir şey çıktığına dair. Bir de bunlarda cevher çıkma olasılığı %50 artırılmış. Yani 3 tane cevher de çıkabilir. Belli olmaz. Hani isterseniz eğer bu kutulardan aldığınızda cevher çıkma oranı artar. Tabi siz de Hextech'ten gelecek olan Hextech enidir yoksa yeni Darius kostümü olur. Fark etmez, ne isterseniz onlardan faydalanabilirsiniz. İkincisi de açıyoruz. Umarım ikinci kapsül. Uğurlu sayım 2. 1, 2 diyoruz. Açıyoruz. Hadi umarım güzel bir şey gelir. Umarım. Hadi. Kanlı ay Jhin. Güzel. Bak bu güzel. Gayet güzel. Fnatic Karthus. Bende var. Bak size söylüyorum. Samsung White Rengar, Samsung White Singed. İkisi de bende var. Fnatic Karthus bende var. Lejyoner Pantheon hiçbir fikrim yok ama gayet de çirkine benziyor. Cevher. Dediğim gibi. Cevherlerin çıkma olasılığı %50 artmış durumda. Yani şu an bu şekilde. Biliyorum şu an kısa oldu aslında. Hani şunları aslında bende varlar bunlar. Öze dönüştürüp şurada gördüklerinizden açabilmeyi planlıyorum. Şu an bende aslında çok güzel şeyler, kostümler var. Özellikle Eternum Nocturne, ay, Eternum Rex'e, Eternum Nocturne'le karıştırdım. Hani gördüğünüz gibi şurada Kod adı Fioran falan var. Sonra Şampiyonlar Şampiyonu Riven. Riven oynayan birisi olmadığımdan dolayı o yüzden çok bir şey diyemeyeceğim hani o konuda. Ama çıkanları gördüğümüz kadarıyla fena durmuyorlar. Hadi sizi kırmayacağım. Bir tane daha kutu alıyorum. Hadi. Sizin için bir tane daha kutu alayım. Şöyle alacağım. Kapsül alamayacağım ne yazık ki. Çünkü malum RP'm yetmiyor. O zaman açalım gitsin.
Altın gol totemi hiçbir halta yaramıyor. Çok güzel. Ya kısaca almasam da olurmuş. Ya ben bu arada cevher meraklısı birisi değilim. O yüzden bunu sizin için açacağım. İşli 10 tanesini yok. Rus sömüren Vayne yok. Onlara ihtiyacım yok. Hex Hex Titan. Ne Eni oynuyorum, ne Darius oynuyorum, ne Vayne oynuyorum. 3 kostümde hani gerçekten pek de böyle şeyim de değil. Ozan geliyor. Dördüncü kutumuz. Aynen gelsin. Dördüncü kutu. Hadi güzel bir şey çıkart. Demir Pul Şayvan'a. Arkadaşlar şansımız yokmuş. Yapacak bir şey yok. Hani izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.